Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Bugün size zeytinyağlı bir barbunya tarifi vereceğim. Ee, tabii ki tarife geçmeden önce bir ritüel, bir klasik haline gelen hatırlatmalarımı yapacağım. Lütfen kanala abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz likelamayı ihmal etmeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız da gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi e, tarife geçeyim. E, tabii ki barbunya, zeytinyağı, domates püresi, domates salçası, defne yaprağı, sarımsak, e, şeker, e, patates, soğan, havuç, maydanoz, tuz vesaire. E, malzemelerimiz bunlar. Bunlarla çok güzel bir zeytinyağlı pilaki yapacağız. Daha doğrusu barbunya pilaki yapacağız. Şimdi e, hazırsanız yaklaşın, tarife geçelim. Barbunyamızı yapalım. Dostlar, bir gece önceden ısladığım barbunyalarımı burada bir önce haşlayacağım. Barbunyam burada haşlanırken ben e, diğer malzemeleri hazırlamaya geçeceğim. Ben patatesimi ve havucumu soyarken soğan da suyun içinde bekliyor. Bu şekilde göz yaşartıcı özelliklerin kaybolmasını istiyorum. Yoksa her zamanki gibi sulu göz olacağız. Duygusala bağlayacağız. Sıra geldi patatesi ve havucu doğramaya. Bunları da küp küp doğrayacağım. Çok iri parçalar olmayacak. Yani minnacık minnacık da değil ama patates aslında en son zor doğranan şeydir ama biraz nişastasından dolayı bıçağa yapışır çünkü. Havuçlarımı da biraz patatesin formuna yakın bir şekilde küp küp doğrayacağım. Havucu ve patatesi de bir tabağa transfer ediyorum. Ocağın başına geçebilirim. Barbunyalarım haşlandı. Şimdi ocağın altını kapatıp bunu bir süzeceğim. Zeytinyağımı da ilave ediyorum. Adı üstünde zeytinyağlı, zeytinyağı biraz bol olacak. Önce soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlar kavrulurken işlemi biraz hızlandırmak için tuzumu ilave ediyorum. Bir miktarını daha doğrusu. Şimdi soğanlarım epey bir saydamlaştı. Domates salçamı ilave ediyorum. Evet, domates salçamı da soğanlarla beraber bir miktar kavuracağım. Yaklaşık bir dakika kadar. O salçanın çiğ kokusu dışarı çıksın. Bu aşamada havucu ve patatesi de ekledim. Onları da bir kavuracağım. Yani bir terleteceğiz daha doğrusu. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Hepsini bir güzel karıştırıyorum. Birazcık e, domates rendesinin de ısıya maruz kalmasını istiyorum. Barbunyamı sonra ekleyeceğim. Sıra geldi barbunyamı eklemeye.
Onları da bir karıştıracağım. Tüm malzemeler birbirine bir karışsın artık. Sıra geldi suyunu eklemeye. Soğuk su ekliyorum. Şöyle üstünü bir parmak geçecek kadar. Son olarak defne yaprağını ve iki adet de şekeri ilave ettim. Defne yaprağı da bir ıslansın, aromasını bıraksın. Yemeğimiz pişerken ben de maydanozumu, bir tutam maydanozu doğrayayım. Bunları da üzerine ekleyeceğim çünkü. Maydanozları küçük tabağa alayım. Yemeği bir kontrol edelim. Pişmiş gibi duruyor. Evet, pişmiş. Artık ocağın altını kapatıyorum. Defne yaprağımıza teşekkür ediyoruz. Tencerenin ağzını kapadım ve kendi kendine e, piştiği tencerede soğumaya bırakıyorum. Ve sıra geldi yemeğimizi servis etmeye. Üzerine doğradığımız maydanozlardan biraz serpiştirelim. Ve pek tabii ki şekil şükül işlerimiz için bir adet limon, arzu edenler için de bir dilim limon. Evet, bir içeriğin, bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer e, tarifi, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bununla birlikte abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca e, bildirimlerinizi açıp da paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi müsaadenizle ben bir tadına bakacağım. Evet, e, tadına bakarken lütfen beni linçlemeyin. Servis tabağından mı bakacaksın diye. Evet, servis tabağından bakacağım tadına. Çünkü e, bu yemeği tamamen kendim için yaptım. Kendim yiyeceğim. Benden başka bu yemeğe ortak olacak hiç kimse yok. Tadım zamanı. Dostlar, gerçekten oldukça lezzetli. E, denemenizi öneririm. Şimdi müsaadenizle e, videonu sonlandıracağım ve ben tabii ki bunu e, gömeceğim. Ben bunu gömmeye başlamadan bir veda edeyim sizlere. E, bir dahaki içerikte, bir dahaki tarifte e, görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.